Şu anda benimle ilgili bir tek soruşturma yok. Bir tek soruşturma yok. Bazılarının iddialarıyla ilgili birkaç tane müfettişin yaptığı bir inceleme var. O kadar. Onun adı da inceleme. Yani savcılıkta, yargılamada hiçbir çekindiğimiz, yargılanmamız, soruşturmamız yok. Nedir yani? Önüne gelen Ankara'ya da operasyon olacak mı? Ankara'ya operasyon olması için hiçbir sebep yok. Olsa olsa diyoruz ki bir iftirayla karşı karşıya kalabilir. Şimdi böyle yöneticilik olmaz. Biz siyasi bir şekilde karşı tarafta kim varsa onlarla siyaseten yarışmak istiyoruz. Biz daha iyi yönetiriz diye iddia ettik, geldik, seçildik. İkinci defasında da halk memnun kaldı ki bir daha seçti, daha yüksek oyla seçti. Şimdi böyle seçilmiş insanları bir şekilde görevden etmeye kalkmak, görevden almaya kalkmak son derece yanlış. Dolayısıyla ne hukuka ne ahlaka aykırı. Bizler namusuyla, şerefiyle yaşayan insanlarız.